Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde paralarımızla ilgili problemler çözeceğiz. İlk sorumuzda dersimize başlıyoruz. Aslı'nın beş tane parası var. Her biri beş liradır. Aslı'nın toplam ne kadar parası var? Aslı'nın şu şekilde beş parası var. Paralarının da resmini çizerek konuyu daha iyi anlayalım. Diyelim ki şu şekilde beş parası var. Her biri beş T L'ymiş. Üstüne de beş yazalım. Peki Aslı'nın toplamda ne kadar parası var? Bunları toplayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Aslı'nın toplam yirmi beş lirası var. Başka bir şekilde de yapabilirdik. Şu şekilde yapabiliriz örneğin. beş tane parası olduğu için beş yazıyoruz. Her biri de beş lira olduğu için onu beş ile çarpıyoruz. beş kere beş yirmi beş yapar. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Tanesi dört lira olan sekiz tane defter kaç lira eder? sekiz tane defter var. Her birinin fiyatı dört lira. Bunları tek tek toplayarak da yapabiliriz. Öncelikle tek tek toplayalım. Bir tane defterin fiyatı dört lira. İkinci defter yine dört lira. Üçüncü defter dört lira. Dördüncüsü dört lira. Gerisini de aşağıya yazıyorum. Bu şekilde sekiz tane defterin fiyatını yazdım. Bunların hepsini toplayalım. dört, dört daha sekiz, dört daha on iki, dört daha on altı, dört daha yirmi, dört daha yirmi dört, dört daha yirmi sekiz, dört daha otuz iki yapar. otuz iki lira. Bunu çarpma işlemiyle çok daha kolay bir şekilde yapabiliriz. Onu da görelim. sekiz tane defter var. Malzeme sayısını yazıyoruz. Sonra da o malzeme her neyse onun fiyatını da altına yazıp çarpacağız. sekiz kere dört ya da dört kere sekiz. dört kere sekiz otuz iki yapar. İkisi de aynı. İki şekilde de yapabiliriz. Sizin için hangisi kolaysa onu yapabilirsiniz. Merve üç tane kalem aldı. Her kalem yedi lira. Merve satıcıya yirmi beş T L verdi. Merve ne kadar para üstü almalıdır? Öncelikle Merve satıcıya ne kadar para verecek onu hesaplayalım. üç tane kalem, her biri yedi lira. üçü yedi ile çarpacağız. üç kere yedi yirmi bir.
Merve satıcıya yirmi beş T L vermiş. Şu da verdiği para olsun. Şimdi satıcı bu yirmi beş T L'den yirmi bir T L'sini alacak, çıkaracak, gerisini Merve'ye verecek. beşten bir çıktı dört kalır. ikiden iki çıktı sıfır. O halde satıcı Merve'ye dört lira geri verecek. üç tane silgi altı liradır. O halde bir tane silgi kaç liradır? Şöyle üç tane silgi yapalım. Bu üçünün fiyatı altı lira. O halde her birine kaç lira düşecek? altıyı şu şekilde iki lira, iki lira, iki lira yapabiliriz. Demek ki her bir silginin fiyatı iki liraymış. Toplamı altı lira. Bir tane silginin fiyatı iki lira. Cevabımız iki. Buradaki şekerin fiyatı üç T L, dondurmanın fiyatı dört T L. Bu iki soruyu bu bilgiye göre yapacağız. üç şeker ve iki dondurma alan Abdullah ne kadar para ödemelidir? üç tane şeker ne kadar para yapacak? Hemen şekerin fiyatını şekerin sayısıyla çarpacağız. üç çarpı üç dokuz yapar. Abdullah üç tane şeker için dokuz T L ödeyecek. Ama iki de dondurma almış. Dondurmanın fiyatı da dört T L. O halde dördü iki ile çarpacağız. dört kere iki sekiz. Abdullah şeker için dokuz T L ödeyecek. Dondurma için sekiz T L ödeyecek. İkisinin toplamı dokuz, sekiz daha on yedi yapar. Toplamda on yedi lira ödeyecek. Diğer soruyu da bu bilgiye göre yapacağız. dört dondurma ve iki şeker alan Zeynep kaç T L ödeyecektir? Zeynep dört tane dondurma alırsa bir tanesi dört T L, ikincisi yine dört T L, üçüncüsü dört T L, dördüncüsü yine dört T L. dört, dört daha sekiz, dört daha on iki, dört daha on altı. Dondurma için on altı lira ödeyecek. İki tane de şeker alırsa bir şeker üç T L, ikinci şeker yine üç T L. üç, üç daha altı. Sonuçta on altı lirayı dondurmaya verecek, altı lirayı da şeker için verecek. İkisini toplarsak altı, altı daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. bir, bir de elde iki. Toplamda Zeynep yirmi iki lira ödeyecek. Bu iki soruyu da buradaki bilgilere göre yapacağız. Saatin fiyatı on beş T L, çantanın fiyatı yirmi üç T L.
Murat bir saat ve bir çanta aldı. Kaç lira ödemesi gerekir? Bir çantanın fiyatı yirmi üç T L, saatin fiyatı on beş T L. Bu ikisini toplayacağız. üç, beş daha sekiz yapar. iki, bir daha üç yapar. Murat toplamda otuz sekiz T L ödeyecek. Fatma iki tane saat, üç tane çanta alırsa ne kadar para öder? Bir saat on beş T L, diğer saat yine on beş T L. İkisini toplayalım. beş, beş daha on, onun sıfırı elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elde üç. Yani saatler için otuz T L verilecek. Fatma üç tane de çanta almış. Bir çanta yirmi üç T L. İkinci çanta yirmi üç T L. Üçüncü çanta yine yirmi üç T L. Bunların da hepsini toplayacağız. üç, üç daha altı, üç daha dokuz. iki, iki daha dört, iki daha altı. Fatma otuz T L ve bir de altmış dokuz T L ödeyecek. Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Hakan'ın kombarasında altı tane elli kuruş, beş tane bir T L, on tane on kuruş var. Hakan'ın toplam ne kadar parası var? Öncelikle elli kuruş olanları toplayalım. altı tane elli kuruş var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunların her biri elli kuruş. iki tane elli kuruş bir T L yapar. iki tane elli kuruş bir T L yapar. iki tanesi daha yine bir T L yapar. Demek ki elli kuruşlardan bir, iki, üç T L'si varmış. Şimdi diğerlerini toplayalım. beş tane bir T L. beş tane bir T L, onu da beşi bir ile çarpacağız ve beş yapar. Her biri bir T L'ymiş. E beş tanesi beş T L yapar. Son olarak on tane on kuruş. Biliyorsunuz ki kuruşlar birikerek T L yapar. on kuruş çarpı on kuruş şeklinde olacak. Bu da yüz kuruş yapar. on tane on kuruş yüz kuruş yapar. yüz kuruş da yüz kuruş eşittir bir T L. O halde üç T L, beş T L daha sekiz T L, bir T L daha dokuz T L yapar. Hakan'ın toplam dokuz T L'si varmış. iki tane beş T L, üç tane on T L, üç tane bir T L var kumbaramda. elli T L olan elbiseyi almak için ne kadar paraya ihtiyacım var? Bunları diğer soruda olduğu gibi tek tek hesaplayalım. iki tane beş T L on T L yapar.
üç tane on T L otuz T L yapar. üç tane bir T L üç T L yapar. O halde benim kumbaramdaki para on, otuz daha kırk, üç daha kırk üç. kırk üç T L kumbaramda var. Ama benim alacağım elbise elli T L. kırk üç T L'm var. elli T L tamamlarsam elbise alabilirim. O halde elliden kırk üçü çıkaracağız ve ne kadar paraya ihtiyacım olduğunu bulacağız. elliden kırk üçü çıkaracağız. Şu şekilde çıkaralım. elliden geriye sayalım. kırk üçe kadar sayalım. elliden bir tane çıkarırsak kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç. Kaç tane saydık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki yedi kalacak. O halde bunun sonucu yedi. Yani yedi T L'ye ihtiyacım var. yedi T L'm daha olursa bu elbiseyi alabilirim. Sevgili öğrencilerim, bugünlük de dersimiz bu kadar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.